Bak önümüzde ahiret var. Kabir alemi var. Geçen sene burada olanlardan şimdi vefat etmişler var. Bu sene burada olanlardan seneye çıkmayacaklarımız var. Ee, bir anda da gelecek. Öyle bir şey ki yani durup dururken böyle hiç habersiz habersiz. Azrail Aleyhisselam birden görünecek ya. Daha ondan sonra tevbe kapısı kapanıyor. Kaza yapılamaz, kefaret ödenemez, fitre verilmez, fidye verilmez, hiçbir şey kurtarmaz. Ancak dünyadaki amelinle ahirete gideceksin. E şimdi çoğumuzun namaz borçları var. Kaza borçları var. Adam hala soruyor. Ben diyor nafile kılabilir miyim? Hanefi mezhebinde kılabilirsin diyorum. Şafii mezhebinde kılamazsın. Hanefi'de sünnetleri kılarsın. Kaza borcu olan için söylüyorum yani. Şafii'de haramdır, kılamazsın. Ama illa kazanı kılacaksın diyor. Hanefi sana bir müsaade ediyor. Müsaade ediyor ama e ne kadar diyorum borcum var? E diyor var diyor, yirmi otuz sene var. E yaşı da gelmiş benim yaşıma. yirmi otuz sene borç. Bu nasıl bunu bitirecek ölene kadar ya? Ya bu borçları altında ezilen adam nasıl oturur? Nasıl yer? Nasıl içer? Nasıl yatar? Alimler diyorlar ki kaza borcu olan ancak zaruret kadar yiyecek, zaruret kadar konuşacak, zaruret kadar içecek, zaruret kadar uyuyacak. En az, en az. Dünyada da mecbur babası anası bakmıyor sonra. E kendi çalışması gerekiyorsa çoluk çocuğuna bakacak, o da tabii farz oluyor. Çoluk çocuğunu nafakasını zayi etmek da günah olarak kişiye yeter. Kefa bil mer'i ismen en yudayyi'a men yakut diyor hadis-i şerifte. Bakmakla mükellef olduğu çoluğu çocuğu zayi etmesi bir kişiye günah olarak yeter. Ama e şimdi çoluk çocuğun da zarureti nedir? Bunun da sınırını bilmek lazım. sekiz bin liralık telefon istiyor. E şimdi sekiz bin liralık telefon zaruret mi şimdi? Eh. Yani işte zaruretleri hepiniz anlıyorsunuz. Aç açık, üstü çıplak kalmayacak bir zaruret miktarı, bunu bakacaksın. Bu, bunun için de çalışmaya müsaade veriyor. Bunun dışındaki yedikleri, içtikleri, gezdikleri, keyif ettikleri, istirahat ettiklerini hepsi haramdır diyor. Niçin? Kaza borcu var. Onun için. E şimdi bu kadar kaza borcu olan Müslüman kardeşimiz var. Bunların hangisi bir çetere tutmuş, hangisi bir hesap yapmış, hangisi bir, bir günde kaç günlük kılıyor? Ne birkaç günlük ya? Bir günde bir günlük kılmıyor ya. Bir günde bir günlük kılmıyor.
Ben öyle bir Hacı Efendi biliyorum. Rize Ardeşen'de biz talebeyken yani bu alnı nasır bağlamıştı ya. Tamamen böyle nasır secdeden. E dedi ben dedi kırk sene elli sene kazam vardı dedi. Ama dedi biz bir şey bilmiyorduk dedi Hoca Efendi. Biz dedi maymundan türedik zannediyorduk dedi biz. Hiç dedi imanımız yoktu bizim. E ben de dedim sen dedim o zaman zaten imanın yoksa kazan da yoktur. Çünkü Müslüman olduktan sonra başlıyor. E gerisi temiz. Olsun dedi. Ben yine dedi buluğdan beri hesap yaptım kılıyorum. Ya on senede kılmış elli senelik mi kaç? Alnı böyle nasıl bağlamış? Ya bu adam şimdi kurtarmaz mı? Nur gibi adam idi. Ali Dayı rahmetullahi aleyh. E şimdi e bir Müslüman bu kadar borcum var. Ondan sonra bana soruyor nafile kılabilir miyim? E nafile kıl da borçlar ne oluyor? Borçlar. Hiç umurunda değil. Azrail Aleyhisselam yetten gel gelecek şimdi. Bunun dönüşü var mı ya? Ama bir insan kötü yollarda gider, sonra tevbe-i nasuh ile tevbe eder ve çok ciddi şekilde kazalarını, efendim kefaretlerini, temizliklerini yapar, vaktinin, saatinin ekserisini zaruret dışında buna harcar. Bir sene sonra, iki sene sonra ölüm gelse çatsa. Bu adamın da tabii bir senede nasıl yetiştirsin elli senelik ömrü? Bu adamı Mevla affeder mi? Bunu affetmesi umulur. Çünkü bu dönüş yaptıktan sonra daha günaha dönmedi ve çok ciddi şekilde borçlarını ödemeye başladı. Yaşasaydı Mevla biliyor ki bu bunu kısa zamanda ödeyecek ama eceli gel. Bu ayrı bir şey. E sen de yirmi otuz sene namaz kılıyorsun, ondan geri yirmi otuz seneyi de hiç. Bu olur mu şimdi? Şimdi kafası tersine çalışan uyanıklar da bazıları da öyle diyor. Ya hoca efendi keşke biz de diyor sonuna doğru tevbe etseydik. Görüyor musun? Önden tevbe ettik daha beter olduk diyor. Ya sen ne enayi bir adamsın. Ne aleyhine uyanık bir adamsın. Sen sonuna doğru tevbe etme sana nasip olur mu? Onu nereden bileceksin? Bir dakika bile kaldığı belli değil. Pat diye öleceksin yani. Bu adamın durumu bu böyle vakı olmuş olabilir. Sen nasıl bu işi ebedi ahiret, sonsuz cennet veya cehennem bu. Böyle bir meseleyi efendim biraz daha biraz daha diye nasıl tehir edersin? Helekel müsevvifun. Yakında tevbe ederiz diyerek tevbeyi ileri atanlar helak oldu. Ne demek? Tevbesiz öldüler. Nasip olmaz. Çünkü sen de Allah Teala'ya karşı hareket çekiyorsun haşa ya. Onun için Şimdi bu geceler, bu günler bizim matiyemiz, bizim bineklerimiz, bizi ahirete taşıyan saatlerimiz, vakitlerimiz, dakikalarımız böyle tık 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 attıkça ömrümüzden bir dilim kesiyor. Her tık tık, yani bazı kere sessiz ortamda insan uyuyacağı zaman e, saatin sesi geliyor. Normalde konuşurken anlaşılmıyor ama her yer sessizleşince yatıyorsun, uykuda benim gibi ağır uykun olmazsa yatıyorsun, bakıyorsun tık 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 saatin sesini duyuyorsun. İnsan o kadar morali bozulması lazım ki, çünkü o işte o duyduğun zaman hesabını daha iyi yapıyorsun. Gidiyor yani. Gidiyor. Şimdi doğal gazı açıyorsun, o biçim yakıyorsun. Sonra bir geliyor beş yüz bin lira, o da seni yakıyor. Sen şimdi ondan sonra eğer gitsen, doğal gazın o şeyi var ya, cihazı, onun başında dursan, bir de odaları modaları açmışsın, oradan baksan nasıl gidiyor? Vuuu, gidiyor. Uuu hanım kapat, kapat, kapat. Gidiyor buradan. Görünce başka oluyor. Duymakla görmek bir olmuyor. Öbürü fatura ayda bir geliyor. Sen yine bir ayda yine bir hafta sonra unutuyorsun. İnsan çok unutkandır yani. Efendim zarar eder yine aynı işi yapar. Zarar eder yine aynı işi yapar. Ha. Ama ne zaman gözünle görüyorsun, para gidiyor ya. Ya para gidiyor, can gidiyor, ömür gidiyor, sermaye bitiyor. Efendim saatin tık tıkları. Şimdi hakikaten insana öyle bir şey düşünüyor. Bir daha o saat, o dakika geri gelmeyecek. Bitti.